Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım güzel bir hafta, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün yine sizlere güzel bir konuyu çekmek için kamera karşısına oturmuş bulunmaktayım. Bugünkü konumuz arkadaşlar hem başlıktan hem de ekrandan anladığınız üzere omurgasız hayvanları anlatacağım sizlere. Biliyorsunuz ki bir önceki konularımızdan da bahsetmiştim. Canlılar alemini birçok kategoriye ayırmıştık. Bunlardan bir tanesi de hayvanlar alemiydi. Hayvanlar alemi omurgasız ve omurgalı hayvanlar olmak üzere iki gruba ayırmıştık ve bunları bir önceki dersinde de genel özellikleriyle birlikte sizlere bahsetmiştim. Bugünkü dersimiz omurgasız hayvanlar üzerine olacak arkadaşlar. Omurgasız hayvanları da iki videoda anlatacağım sizlere. Çünkü videoların çok uzun olunca sıkıcı olduğunu ve konsantrasyonunuzun bozulduğunu düşünüyorum. Bunun için kısa videolar, kısa tekrarlar halinde çalışarak daha iyi verim alacağınızı düşündüğüm için burada size iki sınıf anlatacağım. Genel özelliklerini vereceğim omurgasız hayvanların. Hemen ardından bir sonraki videoda da omurgasız hayvanların diğer alemlerini anlatıp bu videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Umarım verimli bir ders olur. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Bir önceki dersimde de arkadaşlar sizlere bu görseli göstermiştim. Yalnız ufak bir yanlışlık olmuş. Derisi dikenlileri atlamışım. Ee, sakın kafanızda bir soru işareti oluşmasın. Tabii ki derisi dikenliler de omurgasız hayvanlar içerisinde. Ben bu videoyu editlerken de fark etmemişim. Videoyu editlerken muhtemelen gözümden kaçtı. Ee, yanlış bir şey öğretmek istemem kesinlikle sizlere. Hayvanlar aleminin omurgasız hayvanlar kısmında derisi dikenlilerin olduğunu da unutmayalım. Hemen onu da buraya ekledim. Size tekrar söylemek için de burada bahsetmek istedim. Bu görseli zaten hatırlıyoruz. Onun için tekrar üstünden geçip sizi sıkmak istemiyorum. Hemen ilerliyorum. İlk olarak dediğim gibi tabii ki sizlere genel özelliklerini vereceğim. Çünkü genel özelliğini bilmeden içerisindeki siz detayları, anlatacağım sınıfları bilmeniz pek bir şey ifade etmez. İlk genel özelliğimiz arkadaşlar hayvanlar aleminin en geniş grubunun omurgasız hayvanlar olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. Bizim hayvanlar alemindeki en geniş grubumuz omurgasız hayvanlar. E diğer grubumuz zaten nedir? Omurgalı hayvanlardır. İç iskelet ve omurgaları yoktur. E zaten demiştik omurgasız ve omurgalı hayvanlar, ikisinin farkı neydi? Omurgasızda omurga ve nedir? İç iskeleti bulunmamaktadır arkadaşlar. Omurgalı hayvanlarda göreceğiz ki onlarda da omurga yapısı bulunmaktadır. En güzel örnek nedir arkadaşlar? Biz insanlar sırtımızda omurga, iskelet, iç iskeletimiz bulunmaktadır. Bir başka özelliğimiz ise sinir şeridi. Sinir yapısı vücudumuzda çok önemlidir arkadaşlar.
E, hayvanlar aleminin omurgasız hayvanlar kısmında sinir şeridi karın kısmındadır. Bizde nerede bulunuyordu arkadaşlar sinir şeritleri? Yani omurilik. Biraz önce de ağzımdan kaçırdım. Buraya gelmeden hemen söyledim. Neydi? Omurgalı canlılarda ise sırt kısmında bulunmaktadır. Karşılaştırma yaparak gidiyoruz. Ona da dikkat edin. Aklınıza daha kalıcı olur. Omurgalı canlıların sırt kısmında, omurgasız canlıların ise sinir şeridi dediğimiz yapısı karın kısmında bulunmaktadır arkadaşlar. Bir sonraki özelliğimiz bazılarında dış, bazılarında da iç iskelet bulunmaktadır. Dış iskelet ve iç iskelet biz omurgasızlarda rastlıyoruz. Peki dış iskelet nedir? Dış iskelet arkadaşlar vücudun dış kısmına ne yapıyor? Örten, destek sağlayan bir yapı, bir iskelet çeşididir dış iskelet. İç iskelete baktığımız zaman ise bunlar ise arkadaşlar kemik ya da kıkırdak yapılı değildir. Bazılarında kitin yapılı, neydi kitin? Karbonhidrat yapılı yani bir iç veya dış iskelet bulunabileceğini de söylemiş olalım arkadaşlar. Yaşam alanlarına bakalım. Nerede yaşar bu omurgasız hayvanlar? Bazıları suda yaşıyor. Suda görüyoruz onları. Bazılarının da karada yaşadığını sizler için söyleyebilirim arkadaşlar. Suda ve karada yaşayan çeşitleri vardır. Zaten bu kadar geniş bir grubu tek bir yere sığdıramazsınız. Tek başına suda ya da tek başına karada yaşadığını düşünemeyiz arkadaşlar. Geniş bir grup karada yaşayanı da suda yaşayanı da illaki nedir bulunmaktadır. Genelde ne görülüyormuş arkadaşlar? Açık kan dolaşımı görülmektedir. E, açık kan dolaşımını hatırlıyorsunuzdur belki. Ben size tekrardan bir hatırlatmak isterim. Açık kan dolaşımında arkadaşlar kan damar ve dokular arasındaki boşluklarda dolaşır. Yani e, kanı her zaman kapalı bir damar sistemi içinde bulunmaz arkadaşlar. Biz bu dolaşım sistemine de açık kan dolaşımı diyoruz ve açık kan dolaşımı da omurgasız hayvanlarda görüldüğünü unutmayalım. E, açık kan dolaşımı görülür ama bir kısmında da kapalı kan dolaşımında da rastlanır. Yani sadece tamamı açık kan dolaşımı değil. Zaten ne demişim? Genelde demişim arkadaşlar. Genelde ne görülüyormuş? Açık kan dolaşımı ama kapalı dolaşım olanlarını da unutmayalım. Kapalı dolaşımda neydi? Tamamen kan damar içinde dolaşıyordu. Bir boşluğa açılma yoktu. Boşluk varsa açık kan dolaşımında görülür arkadaşlar. Dediğim gibi kapalı kan dolaşımı olduğunu da unutmayalım. Üremelerine bakacak olursak eğer arkadaşlar, üreme biliyorsunuz ki canlıların ortak özellikleriydi. Yani tüm canlılarda görülüyordu. Çoğu eşeyli, bazıları da tomurcuklanma, kimisinde de ne görülüyormuş arkadaşlar? Rejenerasyon görülmektedir. Henüz bu konuya gelmedik ama ben size kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Bir eşeyli bir de bizim eşeysiz üreme çeşidimiz var. Rejenerasyon dediğimiz ve tomurcuklanma dediğimiz arkadaşlar ikisi aslında nedir? Bir eşeysiz üreme çeşididir.
Tomurcuklanma dediğimiz eşeysiz üreme çeşidinde arkadaşlar bir ana canlı var. Bu ana canlıda meydana gelen bir çıkıntı var. Bu çıkıntının arkadaşlar ana canlının benzerini meydana getirmesi ile meydana gelen eşeysiz üreme çeşidine ne diyormuşuz? Tomurcuklanma ile üreme diyoruz. Bazı omurgasız canlılar bu şekilde ürüyor. Bir çıkıntı meydana geliyor ana canlıda, yani üremeyi gerçekleştirecek olan canlıda. Bu çıkıntı bir süre sonra yeni canlıyı meydana getiriyor. Ama ana canlıyla benzer özelliklere sahip oluyor. Yani benzer ana canlının benzeri meydana geliyor. Rejenerasyon dediğimiz eşeysiz üreme çeşidi ise örneğin deniz yıldızını düşünelim arkadaşlar. Deniz yıldızının kopan parçasını yenilemesi, mesela toprak solucanında da bu vardır. Bu olay gözlemlenir. Bu şekilde üremeye de biz rejenerasyonla üreme diyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi omurgasız hayvanlarda eşey dediğimiz mesela sperm ve yumurtayla üreme de görülürken rejenerasyon ve tomurcuklanma dediğimiz eşey yok yani. Ne var? Ana bireyden meydana geliyor ya da kopan parça kendini yeniliyor. Bu şekilde üreme gözlemliyoruz arkadaşlar. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Sonunda omurgasız hayvanlar ve örneklerini sizlerle paylaşıyorum. Omurgasız hayvanları arkadaşlar biz ne yapacağız? Kendi içerisinde ayıracağız. Bunlar bizim sınıflarımız olacak. Omurgasız hayvan grubu içerisindeki sınıflara bakıyoruz şu anda. İlk sınıfımız süngerler olacak. Süngerleri göreceğiz. Burada da her birine ait birer örneği görüyorsunuz. Zaten her birini detaylı anlatırken sizlere örneği şudur, görseli şudur diye bahsedeceğim. İkinci sınıfımız ise sölenterler olacak arkadaşlar. Sölenterler. Kafada belki bir şey canlandırmıyor olabilir isimsel olarak ama çeşitlerini görünce ha bu muymuş diyeceğinizi düşünüyorum. Bir diğer sınıfımız solucanlar olacak arkadaşlar. Burada neyleri göreceğiz mesela? Solucan çeşitlerimiz olacak. Halkalı solucan, yassı solucan. Bunları göreceğiz. Bir diğer sınıfımız yumuşakçalar. Yumuşak yumuşak canlılar. Bakın görüyorsunuz. Çok tatlı kendileri. Yağmurdan sonra çıkarlar. Görmüşsünüzdür mutlaka. Salyangozlar. Bir diğer sınıfımız eklem bacaklılar. Diğer sınıfımız ise derisi dikenliler olacak arkadaşlar. Bu görselin bir fotoğrafını çekiyorsunuz hemen kafanızda. Çektiniz, attınız hafızaya. O zaman hemen devam ediyoruz. Çünkü işimiz şimdi çok kolaylaşacak. Evet, ilk sınıfımız süngerler. Süngerlerin önce birkaç özelliği, daha sonra görselleriyle devam edeceğiz. Bakalım neymiş süngerler? Hayvanlar aleminin en basit yapılı canlısı nedir diye size birisi sorarsa hiç şüphesiz cevabınız ne olacak arkadaşlar? Süngerler. Süngerler bizim hayvanlar alemimizin en basit yapılı canlısıdır. Mesela onun bir organı yoktur. İnsanlarla kıyaslamak çok doğru olmayabilir ama kalıcılık açısından daha uygun olduğunu düşünüyorum. Mesela sizin nedir? Vücudunuzda organlarınız vardır. Bu hayvancağızın ise vücudunda organları yoktur. Bakın en basit yapılı canlı. Solunuma geleceğiz. Solunumu en basite indirgemiş. Beslenmeyi en basite, boşaltımı en basite indirgemiş. O zaman bu bizim hayvanlar alemimizin en basit yapılı canlısıdır. Yaşam alanı nerelerdir? Yaşam alanı arkadaşlar çoğu denizde, bazıları da tatlı sularda yaşamaktadır. Yani kısaca tatlı su ve denizler bizim süngerlerimizin yaşam alanıdır. Su içindeki taş olur, bitki olur, kayalar olur. Bunları tutunarak yaşamını sürdürmektedir. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Kısaca bir zemine bağlı, tutunmuş bir halde bulunmaktadır. Yaşam alanı buralardır. Bakın böyle tatlış bir sünger. Görselini size göstereyim. Başka bir sünger. Bu arada şunu fark ettim. Bir fobi çeşidi varmış. Şu anda ismini hatırlamıyorum ama böyle delikli yapılara bakamam mı diye. Sanırım ben bu fobimi yenmişim. Çünkü burada da delikli porlu yapılar var. Bu görsel beni rahatsız etmiyor şu anda. Bu da benim için büyük bir başarı. Bilmiyorum sizlerde var mı böyle hissiyatlar? Ee, gelelim süngerlere. Fobimizi bir yana bırakalım. Süngerlerin de arkadaşlar şekline bakacak olursak ilk dikkatinizi çekecek olan şey bakın boru şeklinde bir yapı. Ee, delikli porları var. Por diyeceğiz bunlara, biraz sonra anlatacağım. Porları var. Bunlar işini oldukça kolaylaştırıyor süngerlerin. Gördüğünüz gibi ne yapmış? Bir yüzeye tutunmuş. Belki deniz, belki de nedir burası? Bir tatlı sudur. Oraya bir zemine tutunarak bir yere bağlı halde yaşamını sürdürüyor. Gelişim sistemleri yoktur demiş. Yani e, bizim arkadaşlar embriyonel gelişim e, embriyonel gelişim sistemimiz var. Embriyonel gelişim sırasında e, vücut yapısı iki ya da üç tabakalı oluyor. Süngerler, biz onları e, porifera olarak da biliyoruz arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar iki embriyo tabakasına sahip dediğim gibi. Normalde üç tabaka oluyor. Ektoderm, mezoderm ve endoderm diye. Bunlar da dediğim gibi iki tabaka bulunmaktadır. Ee, görünüşleri de arkadaşlar vazo, çanak ya da kadehe benzemektedir. Şekil itibariyle biraz önce bahsettim zaten. Vücutlarında porlar bulunmaktadır. Por dediğimiz aslında deliklerdir arkadaşlar. Şu nokta nokta yapılar. Zaten por, fera diye gördüğünüz gibi isimlendirilmesi de yani porifera, porlu yapıdaki canlı. Kim bu? Süngerler.
Sindirim kanalları ve dolaşım sistemi yoktur. Demiştim zaten bunları da. Basit yapılı canlılardır. Yani her şey en basite indirgenmiştir. Onun bir sindirim kanalı, dolaşım sistemi yoktur. Peki su ve besin alımı nasıl yapılıyor diye derseniz arkadaşlar, yani beslenme işini nasıl yapıyor bu canlılar? Ee, su ve besin arkadaşlar bu por dediğimiz deliklerden hücreye alınır. Boşaltım ise yine bu deliklerden dışarı atılarak yapılır. Atıklar da dediğim gibi bu porlardan dışarıya atılmaktadır. Uzaklaştırılır yani. Beslenme ve boşaltımı da hallettik. Ee, özel solunum organları yoktur. Üremeleri eşeyli ya da eşeysizdir. Biraz önceki omurgasızların genel özelliklerinde bahsetmiştim zaten. Eşeysizlerin çeşidi neydi? Tomurcuklanma ve rejenerasyon. Eşeysiz üreme çeşidiydi ve biz ne yapıyorduk bunlarda? Tomurcuklanma ve rejenerasyon, yenilenmeyi e, süngerlerde üreme çeşidi olarak görebiliyoruz. Çoğu sünger arkadaşlar çift eşeylidir. Çift eşeyli yani hermafrodittir. Evet, süngerlerle ilgili olarak dediğim gibi bir yazmayı unuttuğum beslenme ve boşaltım vardı. Ondan da sizlere bahsetmiş oldum. Süngerler hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Peki sizin benim bahsetmediğim, sormak istediğiniz, kafanıza takılan süngerlerle ilgili bir şey var mı? Evet, düşündüm. Varsa hemen videoyu durduruyorsun ve yorumlara bu konu hakkındaki fikirlerini ve soruların varsa onları benimle paylaşıyorsun. Eğer yoksa hemen diğer sınıflarımızla konumuza devam edelim. İkinci sınıfımız ise sölenterler arkadaşlar. Sölenterler süngerlerden daha gelişmiş bir yapıya sahiptir. Çünkü süngerler bizim en basit yapılı canlılarımızdı. E, sölenterler onlardan biraz daha gelişmiş bir yapıya sahip olması kaçınılmaz bir gerçektir arkadaşlar. Bunlarda dokulaşma görülür. Dolaşım ve boşaltım sistemleri yoktur. En basit düzeydedir zaten. Demek istediği şu ki gelişmiş dolaşım ve boşaltım sistemleri, bunları gerçekleştirecek organları yoktur. Yaşam alanlarına bakacak olursak yaşamları arkadaşlar denizlerde ve tatlı sularda geçmektedir. Tıpkı süngerlerde olduğu gibi. Sinir hücrelerine ilk kez sölenterlerde rastlanır. Biz süngerlerde sinir hücrelerine rastlamamıştık. Çünkü onlar biraz daha geride kalmıştı sölenterlere göre. Ee, soru olarak karşınıza çıkarsa da sinir hücrelerine ilk kez hangi hayvanlarda rastlanır diye ne diyeceksiniz? Sölenterlerde görülmüştür diyeceğiz arkadaşlar. Ayrıca sölenterlerin tentakülleri vardır arkadaşlar. Tentakülleri yakıcıdır. Avını yakalamaya yarayan bir yapıdır sölenterlere ait arkadaşlar. Tentaküller de yine kimde görülüyormuş? Sölenterlerde bulunmaktadır. Bu uzantılar sayesinde ne yapıyor? Hem beslenmeyi hem de hareketi gerçekleştiriyor.
Üremeleri de arkadaşlar eşeyli ya da eşeysiz şekilde gözlemleyebiliyoruz. Peki gelelim örneklerimize. Sölenterler sınıfı içerisinde deniz anası, hidra ve mercan bulunmaktadır. Örnekleri bilelim. Sölenter deyince içerisinde neler varmış? Deniz anası. Bakın şurada tam yaz sezonundayız. Gerçi bitmek üzere, Eylül'e girdik. Deniz analarına sıklıkla rastlıyoruz arkadaşlar. Ee, kıyıya vuranları da oluyor bunların. Daha böyle küçük jelimsi sıvı gibi görünen jelimsi beyaz tabakalı yapıları karalarda görebiliyoruz. Daha böyle büyüklerini de çıkarıyorlar. Bunlar bazıları zehirli oluyor. Bir başka örneğimiz hidra. Hidra'da görseli şu arkadaşlar. Tentakülleri, bakın tentakül demiştim ya, hidrada bulunuyor tentaküller. Yakıcı. Şurada da mercan örneklerini görüyoruz. Mercanlar da yine sölenterler sınıfında. Bunlar da yine arkadaşlar yaşam alanlarına baktığımız zaman deniz diplerinde yaşıyor görüyorsunuz. Ee, ayrıca bunlar arkadaşlar kalsiyum karbonattan oluşmuş sert bir dış iskelete de sahiptir. Deniz diplerinde yaşayan sert iskeletli bir omurgasız hayvan türüdür mercanlarda. Evet arkadaşlar, dediğim gibi iki sınıf işledik. Videomuzu daha da uzatmayalım. Hemen ben diğer videoyu çekmeye, siz de bir on dakika ara, ardından bu videonun tekrarı, hemen diğer videoya geçiyorsunuz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.